Herkese merhaba. Bugün sizlere tavuklu pilav tarifimi veriyorum. Lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak bu pilavı mutlaka deneyin. İlk olarak tavuğu yaklaşık 15 dakika haşlanmaya bırakalım. Bu sırada pirinçlerin suyu berrak olana kadar iyice yıkayalım. Soğan ve havucu iri parçalar halinde tencereye ekleyelim. 15 dakika sonra defne yaprağını ve tane karabiberleri de ilave edip 15 dakika sonra altını kapatalım. Tavuğun suyunu süzüp etleri çok küçük olmayacak şekilde didikleyelim. Pilav tenceresine sıvı yağ ve tereyağı ekledikten sonra pirinçleri kavuruyoruz. Pirinçler saydam bir renk aldığında yeterli olacak. Tuzu ekledikten sonra haşlanmış nohutları ve didiklediğimiz tavukları da ilave edip üzerine tavuk suyunu ekleyelim. Yüksek ateşte 4 dakika, orta ateşte 4 dakika, kısık ateşte 4 dakika olacak şekilde pişirelim. Altını kapatıp 10 dakika dinlendirelim. Daha sonra nazikçe karıştırıp bir 10 dakika kadar daha demlenmeye bırakalım. Şimdiden afiyet olsun. Videoyu kaydedip beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.